5. Muhammed'in hükümdarlığı süresince Granada ile Kastilya arasındaki ezeli rekabet farklı bir boyut kazandı. Kastilya Kralı Pedro ile dostluğu sayesinde askeri hesaplaşmalar yerini sanatsal bir yarışa bıraktı. Muhammed, Pedro'nun Sevilla'daki güzel sarayını gölgede bırakmak için zarif aslanlı avlu ve sarayını yaptırır.
It represents a different pattern of palace, more complex than the other ones, because it has influences of both Islamic and Christian architecture at the same time.
Aslanlı avlu ve saray diğerlerinden daha başarılı. Çünkü aynı anda hem İslami hem de Hristiyan öğeler barındırıyor.
The Court of the Lions, for many people, is the high point of Nasrid architecture and the high point of Islamic architecture in Spain.
Aslanlı Avlu birçokları için Nasrid mimarisinin ve İspanya'daki İslami mimarinin en üst düzeydeki eseridir.
It is spatially complex, luxurious, refined, and it brings it all together in one exquisite space.
Karmaşanın, lüksün ve zarafetin aynı anda toplandığı bir mekan.
Bir dikdörtgenler serisine göre yapılan ve her biri diğeriyle bağlantılı El Hamra'nın incisi. Muhammed'in mimarları geometriyi bir kez daha göze alıcı bir etki yaratmak için kullanır.
Dış cepheye baktığımızda bir sonraki aşamayı tanımlayan bir kare oluşturmak için kullanılan taban genişliğini görüyoruz.
When we look at the facade, what we see is a base width used to form a square, which defines the next level up. And then we take the diagonal on that square, swing it through to the vertical.
Daha sonra karşımıza onu dikey olarak kesen karedeki köşegen çıkıyor.
The point that the end of the diagonal hits the vertical becomes the next floor.
Köşegenin sonundaki dikey bir sonraki basamağa çıkıyor.
We then do exactly the same on the diagonal from this corner. So what you're getting is a very precise relationship between one story height and the next in accordance with Greek rules.
Aynı köşegen yapı ilerilerine kadar devam ediyor. Antik Yunan kanunlarına uygun bir şekilde hazırlanan bu geometrik şekillerin zarafetini fark ediyoruz. Bakınca gözümüze batan bir şey olmuyor çünkü Antik Yunan mimarisi güzellik algımızla ilgili ne yapılması gerektiğini çözmüş.
Now this looks right to us because the way that Greek architecture has come down to us defines our sense of beauty. We look at Greek buildings and we feel because they're presented as beautiful artifacts.
Antik Yunan binalarına baktığımızda bir rahatsızlık hissetmeyiz çünkü önümüze güzel el sanatları olarak sunulmuşlardır.
Batı etkisine rağmen Aslanlı Saray azimli bir şekilde Doğu mimarisi olma özelliğini sürdürüyor.
When we see it today, we don't really see it as it was.
Aslında şu anda eski halinden çok farklı.
The four quadrants around the central fountain were actually sunken flower beds.
Eskiden ortadaki havuzun dörtte biri çiçeklerle kaplıydı.
Sultanların eşlerinin daireleri orta bahçedeki bu çiçek yataklarına bakıyordu.
You would have had people sitting around the edges of the court on cushions or carpets, looking out and just seeing the tops of plants and shrubs and trees.
İnsanlar balkonlarının kenarında halı ve kilim serip etrafa bakıyor, bu çiçekleri, fundaları ve ağaçları seyrediyordu.
Bu odalar sarayın en güzel manzarasına sahipti ve çok zarif bir şekilde döşenmişlerdi.
That is absolutely unique to Islam.
İslam dünyasında eşi ve benzeri yoktu. Nereden esinlenildiğini söylemek zor.
It's hard to explain where it comes from. It's hard to even understand it when you see it.
Gördüğünüz zaman anlamanız bile zor.
It is so dazzling. It confounds the senses.
İnsanın algılarını bozan oldukça şaşırtıcı bir mimari.
You have a sense that it's not weight bearing, that it's hardly there.
Kendini büyüklüğüyle göstermeyecek kadar zarif bir eser.
It almost seems to move as you look at it because of the interplay of light and shade on these small stalactite-like elements.
Sarkıtlar üzerindeki ışık ve gölge oyunları nedeniyle dikkatle baktığınızda sanki hareket ediyormuş gibi geliyor.
Bir şaheser yaratmak için antik Yunan matematiğinden faydalanılır. Üçgenlerle etki yaratmak için geometriye başvurulur. Farklı geometrik şekiller oluşturmak için sıva işlerinde çeşitli kesikler açılır. Kilden yapılan duvarlara işlenen bu eserler boyanmaya hazırdır.
The plasterwork is very complex, not only because of the constant play between solid and void, but also it was originally painted.
Sıva işleri çok karışıktı. Sadece katıyla sıvının sürekli oyunu yüzünden değil, aynı zamanda doğal rengi yüzünden. Açık kırmızı ve açık maviydi.
It was bright red, bright blue, so it would have been a very vibrant experience.
Çok sarsıcı bir deneyim olmalı.
Ressamlar farklı pigmentler kullandı. Mavi renk Afganistan'dan getirilen ve altın kadar değerli olan lacivert taşından elde ediliyordu. Ederi de altın kadar vardı.
It's as if the rules of existence had been completely changed, because overhead is this vault that you cannot comprehend.
Sanki varoluş kuralları tamamen değişmiş. Çünkü böyle bir hükümdarlığın eşi ve benzeri yok.
You actually cannot understand what the spatial dimensions are.
Öyle ki uzaysal boyutları dahi anlayamıyorsunuz.
There is no fixed point up there that you can focus your eyes.
Odaklanabileceğiniz belli bir nokta yok.
It is an extraordinary sensory experience.
Çok ilginç bir deneyim.
Bu, Granada'daki İslam hükümdarlığının en parlak dönemi oldu. Çünkü Muhammed ve Pedro'nun sanatsal müttefikliğinden bir yüzyıl sonra Elhamra'nın çöküşüne işaret eden farklı bir ortaklık yapıldı. 1469'da Kastilya ve Aragon'daki kraliyet aileleri Ferdinand ve Isabella'nın çatısı altında birleşti. Oluşturdukları müttefiklik İspanya Krallığı'nın yolunu açtı ve Granada üzerindeki Hristiyan politikası kanlı bir döneme girilmesine neden oldu. Başlattıkları savaş Haçlı Seferi'nden başka bir şey değildi. 1492'de yeni yılın ilk gününde 10 yıl süren uzun savaşın ardından Müslümanların İspanya'daki son kalesi de nihayet Hristiyanların eline geçti. Bu teslimiyete tanık olan İspanyollar arasında bir de yeni dünya keşfi için sponsor arayan bir denizci vardı. Adı Kristof Kolomb'tu. Elhamra'nın yeni Katolik uzmanları bu araziye kendi mührünü bastı. Kral 5. Carlos, Hisar'ın tam ortasına büyük dikdörtgen bir saray yaptırır. Nasrit mimari geleneğine taban tabana zıt bir eserdir. Ama nihayetinde Elhamra zarafetinden hiçbir şey kaybetmemiştir.
If one compares the Alhambra with the cold, dank stone palaces of Europe, it's just another world entirely.
Kimse Elhamra'yı Avrupa'nın soğuk, rutubetli taş saraylarıyla kıyaslamaya kalkmasın. Elhamra başka bir dünya. Elhamra'yı ele geçirmek istemelerine şaşmamalı.
No wonder they wanted to conquer the Alhambra. It was absolutely beautiful and unlike anything that existed in Europe at that time.
İnanılmaz güzel ve Avrupa'da eşi benzeri bulunmayan bir yer.
O inşa edilirken önce hisar, sonra saray olarak tasarlandı. Ama şimdi dünyanın dört bir yanından turistleri kendine çeken bir yer. El Hamra bugün hala İslam sanat ve tasarımındaki güzelliğin ve dehanın bir başyapıtı olarak yerini koruyor.